Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
İngiliz kraliyetinin ülkeye gerçek maliyetinin beş yüz on milyon sterlin yani tam yirmi üç milyar iki yüz seksen altı milyon yedi yüz seksen sekiz bin yedi yüz Türk lirası olduğu iddia edildi. İddianın sahibi ülkedeki monarşi karşıtı Cumhuriyet grubu. Bu miktar kraliyet ailesinin masraflarını finanse eden Sovereign Grant adlı devlet fonunun yaklaşık altı katına tekabül ediyor. Sovereign Grant Fonu, kraliyet ailesinin personel, seyahat ve mekan yenileme gibi harcamalarını karşılıyor. Monarşi karşıtları kraliyet için yapılan masrafları kamuya ait paranın boşa harcanması olarak değerlendiriyor. Emeklilere yapılan yakıt yardımının bile kesildiği ülkede bu harcamalar yoğun eleştiri konusu.
Ever more closely to provide for our shared security.
Grubun yöneticisi Graham Smith yarım milyar sterlini kraliyet için boşa harcarken nasıl olur da yardımların kesilmesini konuşabiliriz diyerek tepki gösteriyor.
Forces are exercising and sharing expertise at great levels.
Kraliyet ailesi ise iddialar karşısında sessizliğini koruyor. Kraliyet ailesinin yaşadığı Buckingham Sarayı Londra'nın Westminster şehrinde. Sarayda yedi yüz yetmiş beş oda, bir bale salonu, bir sinema ve bir özel hastane de bulunuyor. Söz konusu harcamaların büyük bölümü de sarayın giderleri ve bakımı için harcanıyor.